Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini sizlerle izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtan ilimizden Adana'dan sizlere sesleniyoruz ve yanımızda Ali Bey olacak. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verecek, hep birlikte izliyoruz.
Ali İmam, Suriyeliyim. Ee, Suriye'den geldik, Halep'ten. Ee, burada bizim işlerimiz e, büyütmeye çalıştık. Yani e, ağır işler mesela klasik koltuklar, işte e, aksesuarlar falan. Ee, öyle devam ediyoruz şu anda. Bir- Birinci kalite mesela işlerimiz büyük üst seviyede çalışıyoruz şu an Türkiye'de.
Peki efendim, daha öncesinde Halep'te yapmış olduğunuz çalışmalar ve Türkiye'ye taşıyış hikayeniz, kendinizi geliştirme süreciniz nasıl ilerledi?
Yani Halep'teyken zaten biz İtalya'ya çalışıyorduk, dışarıya yapıyorduk. Ondan sonra geldiğimizde burada üretimi kendimiz aynı nasıl İtalya'daki gibi yaptık buraya. Öyle çalışmaya devam ettik yani.
Hizmetlerimizi aslında tam anlamıyla Türkiye'ye taşıdık ve Adana'da hizmetlerimizi sunmaya başladık. Ayrıyeten burada iki tane de kurucumuz bulunuyor. Biraz da onlardan bahsetmek istiyorum.
Tamam. Ee, bizim patronlar işte e, Muhammed Can Bey, o da Suriyeli. Yani bir de Abdüselam Bey'le e, kendisi burada çizimi kendi yapıyor, e, oyması kendi yapıyor. Muhammed Bey dış ticareti işte birlikte hesap yapıyoruz falan. Ben kendim olarak işletme müdürüyüm. Birlikte işte çabalıyoruz, bir şeyler olsun, Türkiye'ye bir gelişme falan olsun çabalıyoruz yani.
Ali Bey, aslında burada ilk başladığınız zaman çok daha küçük bir atölyeniz bulunuyordu ama şu anda bir imalathaneniz var ve kocaman. Bu anlamda kendimizi çok güzel geliştirmişiz ve hizmetlerimizi en güzel şekilde sunmuşuz. Bu hizmetlerin detaylarını öğrenebilir miyiz? Burada imalathanemizde neler yapıyoruz?
Yani ilk başta biz e, ufak bir yer açtık. Yani e, kendi kafasında bir bir yol üzerinde daha büyük olsun diye. Yani bir mağazamız olsun, bir işte e, dış ticaretimiz olsun, e, burada büyük bir fabrikamız olsun. Her her şeye, herkese de hayırlı görsün yani. Hem Türkiye hem e, bizim burada çalıştığımız fabrikalar içinde dahil diyorum. Yani sonra biraz daha büyüttük iş, iş yerimiz. Biraz daha büyüdü. İşte buraya geldik. Bin metrekare maşallah yani e, onları şey yap yani daha güzel geliştirdik kendimizi. Şu anda da e, İstanbul, Ankara, bütün Türkiye, Türkiye'de sonra işte Gana, Afrika'ya gidiyor, Rusya'ya gidiyor. Ondan sonra e, Amerika'ya gidiyor. E, şimdi bin metrekare işte büyüttük işlerimiz. Daha büyük, Allah izniyle daha büyüteceğiz. Yani şu anda sadece bir fabrika için değil, biz dört beş tane fabrika çalıştırıyoruz. Bir de otuz yıllık bir emek vardı Suriye'deyken biz. İtalya'ya çalışıyorduk. Aynı bu e, mesela yaptığımız işlerimizi buraya getir, gerçekleştirdik. Muhammed Can Bey, Abdüselam Bey'le e, birlikte işleri yani birlikte şey başarılı oldu maşallah da. Yani çok güzel şeyler yap bekleyeceğiz yani bekleyeceksiniz inşallah.
İnşallah başarılarınızı bir an önce zaten görmek isteriz efendim. Peki bu alanımızda ne gibi işlemlerimiz var? Bildiğim kadarıyla el oyması yapıyoruz, mobilya yapıyoruz. Bu anlamdaki hizmet detaylarınızı öğrenebilir miyiz?
Yani be, bütün aksesuarlar işte kapı, bütün projeler yapıyoruz. Mesela İtalya proje, projeleri yapıyoruz. Kaplama projeleri yapıyoruz. Çay seti mesela, e, koltuk takımı, oturma grubu, yatak odası e, ve hepsi ağaç el oyması. Tertim yani böyle e, İtalyan İtal tarzı nasılsa aynısı şu an gerçekleştiriyoruz burada Türkiye'de.
Yani aslında müşterilerinizin talebi doğrultusunda hangi model, hangi tarz istiyorlarsa evlerinde siz de onu gerçekleştirebiliyorsunuz ve burada inanılmaz bir el işçiliği söz konusu.
Aynen yani iste, müşteri nasıl istiyorsa özel E, talep da bulunuyorsa aynısını da yapabiliyoruz yani. Şu anda yüzde yüz e, Türk, mesela Türkiye'de kimi gösterse aynı bizim fab- e, fabrikamızı gösteriyor. Sadece bizim fabrika değil, e, şu anda gizli fabrikalarla çalışıyoruz. Yani beş altı tane fabrikayla çalışıyor şu anda. Yani bir tane fabrika görüyorsunuz, e, asıl e, işin gerçeği yani beş altı tane fabrikayla çalışıyoruz şu anda. Yani yaklaşık doksan kişiyle çalışıyoruz.
Bu anlamda da çok güzel bir şekilde en kaliteli şekilde hizmetlerimizi sunuyoruz efendim. Peki kalitemizi nasıl koruyoruz? Kullandığımız malzemeler nelerdir?
Şimdi bizim aldığımız ağaç normalde standart al, e, site aldığı ağaç mesela şu Adana'da veya İstanbul'da hani e, nasıl anlatayım? Yani üçüncü sınıf, ikinci sınıf, birinci sınıf kalitesi olarak kullanıyoruz. Burada da geliyor fırınla, fırın zaten e, olmuyor burada. Bir ondan sonra e, temizleniyor, kurutuyoruz. Ondan sonra işi gerçekleştiriyoruz yani e, şey anlamında. Ondan sonra oymada bizim boyacımız var, işte döşemecimiz var. Onlar birlikte yapıyoruz yani. Birlikte yapıyoruz.
Ve en güzel şekilde hizmeti sunuyorsunuz efendim. Peki bu tasarım aşamasında neler gerçekleştiriyoruz? Tasarımlarımızı neye göre belirliyoruz?
Şimdi bizim normalde yaptığımız işlemler, e, Abdüselam Bey kendi çizimi yapıyor mesela böyle bir şey. Kendi yapıyor. Ondan sonra e, müşteri kafasında neyi istiyorsa, hangi modeli istiyorsa mesela biz tasarımı yapıyoruz, çizimi yapıyoruz, ondan sonra büyütüyoruz, ondan sonra ağaca kestiriyoruz, sonra oyması oyuluyor, toplanıyor, işte müşteriye güzel bir şekilde teslim ediyoruz.
Burada ne gibi çalışmalarınız oldu daha öncesinde efendim?
Yani şu an bir e, kaç tane proje yaptık. Mesela Suudi Arabistan'a böyle bir kapı falan bir ev döşettik Suudi Arabistan'a da. Ona yaptık. Çok da memnun oldu. E, şu anda da yani şu anda biz bilmiyoruz, belki yirmi tane ülkeye gidiyor bizim çalışmalarımız. E, Gana'ya gidiyor mesela, işte Afrika'ya gidiyor, e, Suudi Arabistan'a gidiyor, Katar'a gidiyor, Dubai'ye gidiyor, Kuveyt'e gidiyor, yani Rusya'ya gidiyor. Bayağı Güzel çalışmaktayız şu anda.
Bu anlamda da daha öncelerinde başarı sağladığınız birçok projeniz bulunuyor Ali Bey. Peki ben burada üretim aşamasında en önemli, dikkat ettiğiniz en önemli unsurların ne olduğunu merak ediyorum.
Evet, bizim e, şu an yaptığımız işler e, sanat olarak geçiyor. Yani şu anda bizim yaptığımız işler zaten aslında çok e, kıymetli bir iş. Anlayan insanlar zaten buraya geliyor. Yani anlıyorlar bizim çalış, çalıştığımız e, projeler nasıl, yani ağır ve yani güzel işler.
Peki şu anda elinizde bulunan bir proje bulunuyor mu efendim? Bu proje hakkında bizleri bilgilendirir misiniz?
E, Şu anda projemiz çok ama e, tabii ki e, daha yeni amaş, aşaman, aşamasındayız. E, şu anda gösterebilirim dışarıda neler yaptık, neler şey yaptık, hepsini görebilirsiniz.
Peki Ali Bey, izleyicilerimiz sizlere hangi mecralardan ulaşım sağlayabilirler ve ürünlerinizi görebilirler?
Şimdi Instagram sayfamız var. Zaten bütün e, yaptığımız projeler, e, yaptığımız işler el oyması olarak bütün e, Instagram sayfamızda var. ORKEDA iki bin yirmi olarak geçiyor bizim ismimiz. E, üzerinde de WhatsApp numaramız var müşteri için. Bizim e, yirmi dört saat açığız.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Adana'dan seslendik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.